Herkese merhaba, ben uzman diyetisyen Melis Destereci. Bugün sizlerle çok merak ettiğiniz bir konuyu konuşacağız. Bel çevresini nasıl azaltabilirim? Bu göbeğimden nasıl kurtulabilirim? Şimdi hepinizin merak ettiği bu sorunun çözümü aslında e, biraz genel olsa da belli başlı tüyoları elbette ki var. E, ama özellikle bu dönemde yapmamız gereken ve yapmamamız gereken bazı kurallar var. Yapmamamız gerekenler neler? Özellikle bu dönemde biliyorsunuz obezite gittikçe artan ve yaygınlaşan bir problem. Ve biz yağlanmamız arttıkça biz kadınlar olarak ya basen bölgesi, ya bel çevresi, ya göbek kısmımız, ya sırt kısımlarımız oldukça yağlanıyor ve doğru beslenmezsek de bunun önünü alamıyoruz. Özellikle bel çevremizi daraltmak istiyorsak şeker, beyaz un, basit karbonhidrat, alkol ve az su içmemizden kesinlikle vazgeçmemiz gerekiyor. Eğer bunlar halen hayatımızdaysa şu dakika, şu saniyede bu tüketimlerimizi ortadan kaldırmalıyız. Peki neler yemeliyiz? Yani neler yiyelim bu bel çevremizin yağlanması nasıl azalabilir ya da bu göbeğimiz nasıl yok olabilir? Nasıl ortadan kalkar ve dümdüz bir karna sahip olabilirim? Şimdi sizlerle bunu konuşalım. Öncelikle günü düzenli bir şekilde bir akşam önceden planlamanızı isteyeceğim. Eğer planlı yola çıkmazsak gün içinde her şey e, karman çorman olabilir. Yani birbirine dolaşabilir. Ama akşamdan planlı olursak, gün içinde ne yiyeceğimizi akşamdan planını yaparsak o zaman tüm günümüz daha iyi geçer. Ee, peki bugün içinde ne yapalım? Neleri nereye koyalım da yine dümdüz bir karna sahip olalım? Öncelikle kahvaltı şart. Çünkü e, gündeki o gecedeki tüm açlığı kahvaltıyla kırıyoruz ve tüm gece protein açığı, karbonhidrat açığı ve vücutta bazı yağ açıklıkları ortaya çıkıyor. Şimdi eğer ki biz güne güzel ve dengeli bir kahvaltıyla başlarsak, yani kaliteli protein, kaliteli karbonhidrat ve bazı eğer istiyorsak veya ihtiyacımız varsa kaliteli yağ grubu ve bol yeşillikten oluşmalı kahvaltı tabağımız. Yani yumurta bel çevresini daraltan bir besin. Çünkü çok kaliteli bir protein kaynağı ve biz yumurtanın aslında yüzde doksan proteinini vücuda biyoyararlılığı çok yüksek olduğu için alabiliyoruz. O yüzden günde bir yumurta, tabii ki burada dört beş yumurta yiyin demek istemiyorum. Bir tane yumurta yeseniz bile günün ne kadar tok ve daha rahat geçtiğini hissedebileceksiniz zaten. Bir diğer besin, eğer çok fazla gaz, şişkinlik veya herhangi bir hazımsızlık problemi yapmıyorsa, Sizde laktoz intoleransı yoksa yoğurt, kefir tüketimi yapabilirsiniz. Gerçi artık piyasada bunların laktozsuzları da çıktı tabii ki. E, yoğurt da olsa, kefir de olsa laktozsuzunu rahatla veya güvenle alabilirsiniz. Ama çok aşırı şişkinlik yapıyorsa tabii ki bu e, sizler için geçerli olmayacak. Ama günde iki porsiyon süt ürünü tüketmek gerçekten bel çevresi yağlanmasını oldukça azaltmakta ve bu yapılan araştırmalarda zaten gösteriliyor. Ee, bir diğer besin balık tüketmek. Yani kaliteli almak, proteini kaliteli kaynaklardan almamız gerekiyor ve doğal kaynaklardan almamız gerekiyor. O yüzden haftada iki defa balık tüketmek yine bel çevresi yağlanmasını çok olumlu etkileyecek. Aşırı kızartılmış tabii ki hamsi tavadan bahsetmiyorum. Yani buğulama yaptığınız, fırına attığınız veya ızgarada pişirdiğiniz bir balıktan bahsediyorum. Eğer ki pişirme yönteminiz de doğruysa, kaynaklarımızı doğru seçtiğimizde bu ikisi bir bütün oluşturacak. Şimdi bir diğer besin kaynağı ananas. Eğer biz ananas meyvesini oldukça sık tüketebiliyorsak o zaman içerisindeki bromelain enzimiyle yağ yakımını kolaylaştırıyoruz demektir. Yağ yakımını kolaylaştırdıkça bel çevremizde oluşabilecek yağları da olabildiğince azaltıyoruz. Ne kadar ananas tüketmeliyiz? Mesela sizin günde iki porsiyon meyve hakkınız olsun. iki dilim ananas bir porsiyon meyve demektir. iki ince halka dilimden bahsediyorum. Eğer başka hiçbir meyve, kuru meyve veya hiçbir şeker tüketmiyorsak günde dört ince halka dilime kadar ananas tercihinizi yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, bir ara öğünde yoğurdun içerisine kattığınız ananas, üzerine de tarçın eklediğinizde çok güzel bir ara öğün hem de yağ yakımını full destekleyecek bir ara öğün haline bunu çevirebilirsiniz, getirebilirsiniz. Bir diğer kaynak yulaf kepeği veya yulaf ezmesi. Her ikisini de tercih edebilirsiniz. Oldukça tok tutan bu besin hem kaliteli protein, e, karbonhidrat kaynağıdır hem de size oldukça uzun saatler tok tutar. Ama e, tekrar söylüyorum, aşırı derecede gaz ve şişkinlik problemi yaratıyorsa yine bu besin sizler için doğru olmayacaktır. Mesela bu noktada glutensiz yulaf tercih edebilirsiniz veya bu besini hiç tüketmeyebilirsiniz. Ee, bir diğeri de bitki çayları. Bazı bitki çayları yağ yakımına oldukça destek. Ee, bu dönemde bana da çok soruyorsunuz. Melis Hanım, hangi bitki çaylarını içelim yağ yakımını veya bu metabolizmayı hızlandırsın? Birincisi ananas, diğeri de yeşil çay. Bu iki çayı mutlaka veriyorum. Mesela sabah kahvaltıda yeşil çay içtiniz. İkindi vaktinde de bir fincan beyaz çay içebilirsiniz. Eğer yoğun bir çalışma temposu içerisindeyseniz, hani bunu demlemeye vaktiniz yoksa tabii ki de e, bu güvenilir markadan aldığınız sallama poşet çayları da kullanabilirsiniz. Ya da French press halinde e, normal bitkinin kendisini de demleme metoduyla tercih edebilirsiniz. Umarım bu videom e, ve bu tiyolarım hayatınıza geçirdikçe sizin için artı değer taşır ve sizler için çok etkili olur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.